Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü daha İnci Tanelerinde geride bıraktık. İnci Taneleri biliyorsunuz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başarmıştı. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Reyaz ve Candan Azem için bir araya gelebilirler mi? Tabii ki de Candan karakterinin önümüzdeki bölümlerde gerçek kimliği ortaya çıkacak. Aslında iyi bir karakter mi, kötü bir karakter mi olduğu gün yüzüne çıkacak. Tabii ki de Candan'ın eğer bir kötü karaktere bürünme ihtimali olursa ben Reyyaz'la Candan'ın çok iyi işbirliği yapacağını düşünüyorum ve tabii ki de Azem için de bu ikilinin bir araya gelme ihtimali var. Fragmanda da görmüşsünüzdür. Reyyaz ve Azem işbirliği yapabilirler. Biliyorsunuz fragmanda kendisi Azem kendisi söylüyor. Mafya ile ve polisle işbirliği yaptım diyor ve büyük bir ihtimalle de Reyyaz'la Azem'in işbirliği önümüzdeki bölümlerde bizleri hayrete düşürecek. Azem peki bu durumu neden yapıyor? Ben açıkçası Cihan'ı korumak için yaptığını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de İnci Taneleri dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.